Merhabalar. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde güzel bir şerbetli tatlı tarifimiz var. İrmikli parmak tatlısının yapımını öğreneceğiz. Ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. Yarım paket margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve alabildiği kadar un. Üzeri için 1 su bardağı irmik, şerbeti için 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ve 1 çorba kaşığı limon suyu. Evet, artık gerekli malzemeleri biliyoruz. Hamurumuzu yoğurabiliriz. Şimdi oda ısısında beklettiğimiz margarinimiz var. Yarım su bardağı toz şekerimiz. 2 adet yumurtamız. Şimdi biraz şeker erisin diye parmak uçlarıyla karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi sıvı yağımızı da ilave ediyoruz. Biraz daha karıştıralım ve un ekliyoruz. Tabii unun üzerine kabartma tozu, vanilya da bıraktık ve kendini toplayana kadar un ekleyerek devam ediyoruz. Şimdi hamurumuz tamam. Bir su bardağı irmiğimiz var demiştik. Düz bir tabağa bırakıyoruz. Hamurdan her zamanki gibi ceviz kadar parçalar alıyoruz. Önce yuvarlıyoruz. Ondan sonra parmak şeklini vermek üzere bu şekilde silindir yapıyoruz ve irmiğin içinde yuvarlıyoruz. Yağlamadığımız ve kağıt sermediğimiz fırın tepsisine bırakıyoruz. Evet, son parmağımızı da yaptık. Bu arada fırınımız 190 derecede bir hayli ısındı. Artık fırına veriyoruz. Fırına tatlımızı verdik. Şimdi şerbetini hazırlıyoruz. Ilık tatlıya ılık şerbet olacak. 3 su bardağı su ve 3 su bardağı toz şekeri bir tencereye ilave ediyoruz. Kıvam alana kadar kaynatıyoruz.
Evet, şekerimiz eridi, kaynamaya başladı. Bu aşamada limon suyumuzu ilave ediyoruz. Bir 10 dakikada bu şekilde kaynatıyoruz. İrmikli parmak tatlımız fırından çıktı ve biz yarım saat bekledik. Ilık bir durumda. Şerbetimiz de aynı şekilde ılık. Şimdi artık vuslat zamanı. Evet, üzerine şerbetimizi gezdiriyoruz. Bu şerbeti tamamen çekecek. 2 saat sonra servise sunabileceğiz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde irmikli parmak tatlısının tarifini paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.